Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben Koçtaş'a geldim. Ben iyiyim çok şükür. Buralarda değildim arkadaşlar. Biraz şehir dışına gittim. Yeni geldim arkadaşlar. Bütün arkadaşlarıma, takip eden herkese, yeni gelenlere hoş gelmiş diyorum. Takip edenlere, destek verenlere çok teşekkür ederim. Dönüşlerimi arkadaşlar, şimdi herkese dönüşlerimi yapacağım, sağlayacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bırakmayın arkadaşlar. Çok sevinirim. Ben de elimden geleni yapıyorum. Çünkü bir sıkıntılarım oldu. Yapamadım yani. Dönüş yapamadım. Kızımın lise sınavları ile ilgili olsun, okuluyla olsun. Uğraşlarım çoktu arkadaşlar. Şimdi sizlere bu çiçekleri göstermek istiyorum. Bu videoyla da size anlatmak istedim, sohbet etmek istedim arkadaşlar. Bakın, ay çok çok güzel çeri domatesleri. Bakar mısınız? Burası köy gibi olmuş. Ay çok tatlı biberimiz. Bu arada sizler nasılsınız? Tatilleriniz nasıl gidiyor? Nerelerden izliyorsunuz? Yazarsanız çok sevinirim. Çok güzel ya. Bunlar acı galiba. Bakar mısınız? Şunlar çok güzel. Ses geliyor ama kusura bakmayın. Bakın kalanşolar çok canlı ve güzel renkleri var. Şu turuncu, ay çok tatlısın. Sizlere yavaş yavaş çekmeyi istiyorum. Buradaki Koçtaş'ın çiçekleri güzel ama pahalı arkadaşlar. Şurada bir papatyaya bayıldım. Onu da göstermek istiyorum. Yeni çiçekler gelmiş. Bakar mısınız? Bu çok güzel. Bu neymiş? Ha, şey çiçeğiydi galiba. Çan çiçeği. Çan çiçeği 81.90. Çok güzel renkleri var arkadaşlar. Bakın. Bakar mısınız? Bunlar da kasım patları. Çok güzel. Ben beyazını aldım. Size evde gösteririm. Bakın milliler çok güzel ama çok pahalı arkadaşlar. 200 kaç? 203. Bunlar çok güzel. Bakın. Bu da cam güzeli rozet çiçeğiydi galiba. Çok güzel rengi var. Bakın. Çok tatlı. Ama milliler çok güzel. Bakın.
Ay bu milli de İtalyan milliler arkadaşlar. Fiyatları biraz yüksek ama çok güzel. Maşallah renklerine ve canlılığına bayıldım. Alsam mı acaba? Ama papatya almayı düşünüyorum. Bakın. Böyle fesleğenler çok canlı, çok da güzel kokuyorlar. Ay çok güzeller. Oh mis gibi koktular. Bakın. Burada da salon çiçekleri. Bunların fiyatı neymiş? 209. 209 arkadaşlar. Ama şunlar da güzel. Duvar çiçekleri. Bilek kanatlı mı acaba bunlar? Ne kadarmış fiyatı? 309. Böyle. Bakın telgraflar çok canlı ve çok güzel. Ay şu renk değişik. Yemyeşil. Şuna bakar mısınız? Çok da güzel. Dolu dolu. Saksının böyle dolmasını istiyorsanız esintiyi sabah güneşi alan yere koyun. Böyle arkadaşlar bir dalla. Bakın. Bu da ruj çiçeği. Bakın telgraflar. Bunlar sarmaşıklar. Sarmaşık. Verigata olanlar çok güzel arkadaşlar. Bu da yeşil olan sarmaşık. Ne kadarmış? 254. 500, ay 509 çok pahalanmış. Bakın ay çok güzel çıtır çıtır verigata sarmaşıklar, bahçe sarmaşıkları. Arkadaşlar bakın. Bu da yeşili böyle yıldız yıldız. Çok güzel yıldız yıldız.
Çok güzeller.
Evet. Şunlar benim vardı, öldü. Çiçeği bu. Sadece işte yeşilliği var.
Evet.
Ama ağaç formunda oluyor ama arkadaşlar çok da güzel oluyor. Yeşillik arıyorsanız çok güzel salon bitkisi vardı. Biraz nazara geldi gitti yani o. Biraz bazı çiçeklerim nazara geldi arkadaşlar. Bakın bunlar da küçük kalanşolarımız. Ne kadarmış? Pui'nin markaları hep. 61 burası. Orkideler çiçeksiz arkadaşlar. Çok güzel türler var.
Şu karşıda. Şu karşıda.
Şu bodur kauçuklar. Bakın. Bunlar da hep 61. Burası hep 61 arkadaşlar. Bakın Afra'da var para çiçeği. Orkideler ne kadar acaba? Yeniden vermiş bakın, filizlemiş ortadan. Ne kadarmış fiyatları? 105 uygun. Böyle mi almak lazım acaba? Aslında almak lazım. Rengi şansa ne çıkarsa. Bu da Difenbahya ne kadarmış? 509 bu kocaman. Yeşil olanlar. Renkli kauçuk. Bakın. Ses çok oldu arkadaşlar. Ay bunlar da çok güzel. Tüylü tüylü. Ne kadarmış? 254 fiyatlar. Fiyatlar biraz sanki normale çekilmiş gibi geliyor arkadaşlar. Anneler gününde çok pahalıydı burası. Bakın sukulentlere geldik. Ay ben gidince arkadaşlar 2 hafta kaldım. Sukulentlerimin çoğu çürümüş. Kayıp yaşadım yani. Onun da bir ara videosunu yapacağım arkadaşlar. Buradan biraz sukulent alsam mı acaba? Uygun fiyatları. Şunlar değişik duruyor arkadaşlar. Şu tombili yapraklı. Ondan nerede gördüm? Şurada gül formunda alsam mı acaba? Bakın perleler. Şunlar değişik kırmızılar bakın. Acaba aynı kivi mi? Bilemedim. Bunlar pollux. Bazıları ölmüş. Bakın hovartiyalar şeyler, zebra, hovartiya türü. Böyle kaktüs tavşanlara bakar mısınız? Opuntia türleri turuncu turuncu sarı sarı. Şunlar leş kaktüsleri, fiyatlarına bakayım sizler için. Ben aynı diye düşünüyorum. Ne kadar? 50 liraymış. Ay çok güzel, tüysüz tüysüz. 50 liraymış arkadaşlar. Çok da uygun değil. Yani fiyatları sukulentlerde çıkarmışlar.
Ay şunun güzelliğine. Topçuk topçuk sapsarı. Dolu bebişleri. Ortasına çiçeği geçmiş arkadaşlar. Bakın çok güzel. Şu da çok güzel. Ay bu çok güzel. Büyük büyük büyük. Bakın burada küçükleri var. Bunlar ne kadarmış? Bir bakmak lazım fiyatını. Şunun fiyatı ne kadarmış? Oo, 949 arkadaşlar. Ve şu kaktüslerinkine bakalım. Ne kadarmış? 40 liraymış. Uy, elime battı. 40 lira arkadaşlar. İdeal. Bakın büyükler. Burada da büyüklerimiz var. Ay çok güzel şu. Şu çok güzel ama biraz böyle ölmüş mü ne yapmış? Bir şey sorun yaşıyor galiba. Bakın. Şuradaki de çok güzel. Kırmızı kocaman. Bu da çok güzel. Bakın burası böyle. Orkideleri de göstereyim size. Arkadaşlar izlerseniz çok sevinirim. Yani videom izlenirse çok mutlu olurum. Ben de desteklerimi yaparım arkadaşlar herkese elimden geleni. Tam izlerseniz, en azından 5 dakika izlerseniz çok sevinirim. Birbirimize destek veriyorsak en azından 5 dakika izleyelim arkadaşlar. Verdiğimiz yani belli olsun, destek verdiğimiz arkadaşlar. En azından girdiysek destek verelim. Eğer gir çık yapacaksanız arkadaşlar, bir şey demek istemiyorum. Hani kendinize olmasını istemiyorsanız başkasına da aynı şekilde düşünmeyelim. Böyle sukulentler sizlere tek tek göstermiş oldum. Bakın şu türünü almayı düşünüyorum. Fiyat 40 lira. 40,99. Şunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir de kivi düşünüyorum. Şu türleri aldım ama arkadaşlar bakalım. 40 lira tanesi. Küsuratları da var. Bakalım. Burası bu kadar olsun ya. Çok da bakmayın. Yer sıkıntısı da yaşıyorum. Zaten yer sıkıntısı sorunlarım da var arkadaşlar. Ama bu daha mı güzel ondan. Sukulentleri kaybettikçe almaya çalışıyorum.
Ama güzel türlerim kaybolmuş. Kayıp yaşamışım arkadaşlar. Böyle. Burada da siyah beyaz flamingo çiçekleri arkadaşlar. Ne kadarmış fiyatları? 152. Bakın. Çok güzel renkleri. İnşallah müzikten bir sorun olmaz. Bunlar da difenbahyaların küçükleri. Benim evde var. Bu da çilli olanı. Ne kadarmış fiyatı? 203. Orkidelere de geçeceğim arkadaşlar. Çok ay bu da iri taneli olan, fiyatı farklıdır. Kocaman. Bakın koca koca Türk yaprakları var. Böyle bunlar da barış çiçekleri. Bakın ne kadarmış. 259. Böyle. Orkidelere de geçelim. Videoyu biraz kısa tutayım istiyorum ama bakalım. Çiçekleri gördükçe tekrar tekrar çekerim arkadaşlar. Burada da orkideler. Az var ama fiyatlar ne acaba? Boyları çok uzun. Bu kadar uzun görmemiştim orkide. Gerçekten <laughs> boyum kadar diyeceğim ama ne kadar? 309 uygun ama boyu da güzelmiş. 309 arkadaşlar, gerçekten özel günlerde fiyatları yükseltiyorlar galiba, bakın. Fiyatı çok uygun. Ay şu dalı kırılmış gibi büyümüş. Şu rengi de güzel. Bu da beyaz, çok güzel. Bakar mısınız? Daha küçük. Küçüğün rengi de çok tatlı. Ne kadar acaba? Oo, 459. Bu nasıl oluyor? Bunlar ithal mı desem acaba? Boyları uzun ve fiyatları düşük. Allah Allah, ben mi yanlış okudum? Yo, 309. 309 yani. Bakın. Bunun fiyatı ne kadarmış? 619. Bunlar 254. Deve tabanları. Topraklar 150, 189. Fiyatlar yüksek.
Fiyatlar yüksek arkadaşlar ama ideal de bazı fiyatlar. Topraklarda biraz fiyat yüksek. Böyle bakın kaktüsler. Şimdilik bu kadar olsun. Çok güzel. Burası da kauçuklar. Ne kadar? 254. Her tarafta her şey pahalı ya. Şu beyaz da güzel. Ben şu rengini istiyorum. Bu fiyat 309. Çok pahalı. Tohumlar da bunlar. Ne tohumları kalmış? Bakın. Şık boy galiba. Evet. Şunlar gül hatmi. Tohumu tek katlı galiba. Ben katlı istiyorum. Böyle fiyatlar 64, 57 o civarlarda arkadaşlar. Böyle. Buradan bu kadar olsun arkadaşlar. Güzellikleri gösterdim sizlere. Elimden geleni yapıyorum. Arada durduruyorum arkadaşlar. Ses çok olduğu zaman. Bakın böyle. Arkadaşlar bakın. Buradan size veda edeyim arkadaşlar. Bu güzellikleri çekmiş oldum. Elimden geleni yaptım. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Bildirim zilini açarsanız bana destek olmuş olursunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.